Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. 18 Mart 2021 Güncel Altın Fiyatları. Altın ons fiyatı, alış, 1748 dolar 48 sent, satış, 1748 dolar 87 sent, gram altın, alış, 420 TL 51 kuruş, satış, 420 TL 67 kuruş, çeyrek altın, alış, 686 TL, satış, 697 TL, yarım altın, alış, 1367 TL, satış, 1394 TL, tam altın, alış, 2680 TL 62 kuruş, satış, 2733 TL 69 kuruş, Cumhuriyet Altını, alış, 2776 TL, satış, 2818 TL, Ata Altın, alış, 2809 TL, satış, 2852 TL, 14 ayar altın, alış, 230 TL 62 kuruş, satış, 278 TL 49 kuruş, 18 ayar altın, alış, 305 TL 76 kuruş, satış, 306 TL 7 kuruş, 22 ayar bilezik, alış, 380 TL 78 kuruş, satış, 409 TL 51 kuruş, 2,5 altın, alış, 6701 TL 55 kuruş, satış, 6809 TL 6 kuruş, beşli altın, alış, 13.570 TL 64 kuruş, satış, 13.836 TL 14 kuruş. Günlük altın piyasasından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.